Atatürk'ün sevdiği yemekler diye bir başlık var mıdır?
Nevi şahsına münhasır, çok enteresan, çok zeki, entelektüel kimliği çok yüksek bir adam. Sevdiği şarkılar var, sevdiği kadınlar var, sevdiği içkiler var, sevdiği yemekler olmaz mı? Tabii ki var yani. Müthiş bir sofra zevki var bir defa. Sofrada muhabbete çok inanıyor. Sofrada devlet meselelerinin konuşulmasına çok inanıyor. İnsanların asıl iç yüzlerini görmek için, insanları tanımak için mutlaka akşama yemeğe davet ediyor atamız. Ve zaten bu manevi evlatları da anlattığına göre orası bir aslında akademi gibi. Orada yanında bir tahtası var, tebeşiri var, bloknotu var. Yemekte full bir şekilde hem muhabbet de ediyor ama bir taraftan da dış politika, iç politika, coğrafya, tarım, inkılapların geri dönüşleri ya da hangi inkılapların yapılacağı bunlar da konuşuluyor ve çok uzun sofralarda oturuyorlar. Ama en büyük özelliği dersen sadelik. Çok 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 yemek normalde kesinlikle yok ve kendisi de fazla yiyen bir insan değil ama kendine ait hiç vazgeçemediği lezzetler var. Etsiz fasulye ve pilava bayılıyor Atatürk. Konuklar gittikten sonra bayıla bayıla büyük bir iştahla mutfağa gidip yediği anekdotlar arasında yer alıyor. Bamyayı sevdiği söyleniyor. Karnıyarığı çok seviyor. Karnıyarık artı pilavı çok seviyor. Onun dışında tatlıya mesela çok düşkün bir adam değil. Çok sevmiyor ama irmik helvası birçok kaynakta var. Gül reçeli. Gül reçelini gerçekten çok seviyor Atatürk.